Merhaba canlarım, teşekkür ederim. Beraber söylüyoruz. Tempo şu. Seni unutmaya ömrüm yetermi? Dön desem tersine. Gururum aşkıma öyle düşman ki, geri dön beni sev, dön diyemem ki. Bitmez. Gezdim seni sokak sokak, vallahi yok hesap kitap. İçimde avaz avaz, uzun yola gider gibi, bakma öyle yüzüme, aman can cazım etme, aman can cazım etme. Sağ olun. Ya bütün alkışlar size. Kendinize alkışlayın ne olur. Estağfurullah. Ya çok teşekkür ederim be. Yemin ederim utandırıyorsunuz. Ya ne diyeceğimi bilmiyorum. Allah razı olsun. Sıcakta gelip dinlediniz. Eğlendiniz mi? Benim hakkım dibine kadar helal olsun. Helal mi bana? Allah razı olsun. Yeniden görüşeceğiz. İnşallah. Şimdi Ferman'da kapanışı yapacağız ama biz hep beraberiz zaten. Ona çok teşekkür ediyorum beni desteklediği için her alanda, radyoda, her yerde.